Akbal Spor galibiyetinin ardından yeni transfer Süleyman'la birlikteyiz. Evet Süleyman, bugün sekiz dört kazandınız. Neler söyleyeceksin?
Vallahi yine iyi oyun sergiledik. Ee, kazanmayı hak ettik. Kazandık. Söyleyecek bir şey yok yani.
Evet Şeref abi, nasıl gidiyor Süleyman?
Süleyman iyi, takım çok güzel. Ee, rakip bayağı bir sert oynadı. Yani buraya futbol oynamaya gelmiyor ama maalesef futbol oynanmadı bu gece. Ee, bizim takım maşallah canavar gibi. Hepsine teşekkür ediyorum. Ayhan abi olsun, Emre olsun. Defans çok güzel. Kalecimiz iyi. Yani yeni takım bomba gibi.
<laughs> Evet.
Anahtarı var.
Emre, sen neler söyleyeceksin?
Anahtarı.
<laughs> Anahtar bende mi?
Anahtar.
Kardeşlerimizin biraz cahilliğine verelim maçı. Maç zevkliydi. Biraz kaideye pek almadık kardeşleri. Rahat bir maçtı. Bundan sonra yeni takım olarak Asbursa diyebiliriz. Asbursa'da oynayacağız artık. Akbal Spor devrini kapatıyoruz. Şeref Hoca ile beraberiz bundan sonra.
Beraberiz, birlikteyiz.
İnşallah şampiyonluğa ulaşacağız. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
Allah'ın izniyle olacağız.
Şeref Hoca yine sözü bırakıyorum.
Eyvallah. Teşekkür.
Biz de size bundan sonraki süreçte başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Teşekkürler.